Zeytinlik Saint Germain PROCOLD FC maçı ile birlikteyiz. İki takıma da başarılar dileriz şimdiden. İlk atak şansı Zeytinlik Saint Germain takımının olacak. Sol kanattan bir atak şansı yakalayacaklardı ama o noktada bir top kaybı. Şimdi tekrar bir top kaybı ceza sahası önünde. Top çok hızlı ayak değiştiriyor. Çok çok hızlı geçti rakip yarı alana, bir şut şimdi 1-0 oluyor. Maçta durum 1-0. Sağ kanattan bir PROCOLD hata olacaktı ama o noktada bir top kaybı. Tekrar içeriye doğru doldurulmak istendi top. Kaleye doğru şimdi. Korner atışı PROCOLD takımının. Hızlı şekilde kullanıldı korner. Out. Ceza sahası önünde. Çok güzel bir kurtarış. Zeytinlik Saint Germain hata, Eşref'ten pas. Geçmedi top. Eşref tekrar içeriye doldurmak istedi ama tekrar geçmedi. Kaleye doğru bir şut şimdi defanstan döndü Hasan'ın şutu. Emre.
Çok iyisin oğlum.
Defansa kadar geldi top. Sağ kanattan içeriye doğru 2-0 oluyor.
Aferin. İşte böyle.
Hasan'ın attığı golle PROCOLD Zeytinlik Saint Germain karşısında şimdi 2-0 önde. Eşref'le bir atak şansı Zeytinlik Saint Germain adına. Eşref tek başına gitti oraya kadar. Gelişine bir vuruş dışarıda. Eşref çok güzel geçti rakibine. Bir şut şimdi. 2-1 oluyor. Çok hızlı ilerliyoruz maçta. Eşref'in golü. Durum şimdi 2-1. Defans arkasına mükemmel bir pas ama çok az farkla dışarı çıktı top. Emre verdi pasını. Tekrar Emre bir duvar pası. Onun şutu dışarıda.
PROCOLD ata. Bir duvar pası denemesi olmadı. Eşref'in önünde kalmıştı top son olarak ama top tekrar PROCOLD FC takımına geçti. Faul. Sağ kanattan bir atak şansı tekrar içeriye doğru. Korner atışı PROCOLD takımının olacak. Atış kullanıldı içeri. Eşref çok güzel aldı topu önüne. Onun sayesinde bir atak başladı. Tek başına gitti oraya kadar. Sol kanada pasını da verdi. İçeriye doğru Mehmet kurtardı yakın mesafeden. Hemen bir atak şansı PROCOLD adına. Ceza sahasına kadar gittiler. Tekrar Eşref'e geldi top. Geriye doğru bir pas. Tekrar Eşref geçemedi. İki kişi kapattı önünü. Sağ kanattan geliyor tekrar PROCOLD. Kaleye doğru dışarıda. PROCOLD ata. Açısı biraz daraldı. Faul. Kaleye yakın bir noktadan frikik atışı kullanıldı. Defansın müdahalesi. Kornere çıktı top. Korner atışı hemen kullanıldı. En uzak direğe doğru. Tekrar içeriye doğru ters bir vuruş geldi son anda. Eşref şimdi çok güzel geçti rakibini. Pasını verecekti, geçmedi.
Aferin oğlum, böyle devam.
Hasan ortaya doğru. Tekrar Hasan'a çok güzel bir pas. Hasan'dan bir aşırtma, direkten döndü. İçeriye doğru çevirdi şimdi bir şut. Onun şutu da direkten döndü. Üçüncü pozisyon bu sefer de Hasan kurtardı. Arka arkaya inanılmaz pozisyonlar. Korner atışı kullanıldı. 3-1 oluyor. Maçta durum şimdi 3-1. PROCOLD FC Zeytinlik Saint Germain karşısında 3-1 önde. 4 harika gol izledik. Bakalım ilerleyen dakikalarda neler olacak. Hasan'dan topa bir müdahale. Zeytinlik Saint Germain hata. Hasan son anda araya girdi. Çok güzel bir pas defans arkasına. 3-2 oluyor. Hasan ve Berkan o noktada paslaşmıştı ama topu kaybettiler. Maçta durum 3-2, fark 1. Emre'nin müdahalesi. Emre aldı topu, sağ kanada pasını da verdi. İçeriye doğru çevrildi ama hiç kimse dokunamadı. Kaleye yakın bir noktadan serbest atış kullanıldı, bir plase. Korner. Korner atışı kullanıldı.
3-3 oluyor. ZEYTİNLİK SAİNT GERMAİN'in kaydettiği golle maç şimdi 3-3 berabere. İlk yarının sonlarına geldik. Ceza sahası önünde bir top kaybı. ZEYTİNLİK SAİNT GERMAİN'den yapılmayacak hatalar. Eşref gidiyor şimdi. Pasını da verdi. İçeriye doğru bir top. Tekrar Eşref'in önüne geldi. Eşref topu kaybetti o noktada. Hasan biraz arkasında düştü arkadaşının. Sol kanat olarak değişti atağın yönü. Berkan dokundu. Faul. Kendi ara alanlarından bir serbest vuruş kullandılar. Kaleye doğru gitti ama Mehmet. Hasan'la bir atak başlayacak. O noktada bir top kaybı. İçeriye doğru geçmedi top. Şimdi bir kontra atak şansı PROCOLD takımı için. Hasan bir çalım denedi ama olmadı. Gelişine bir vuruş uzaklardan dışarıda. Hasan geriye bıraktı. Atak kesildi ve top Eşref'te kaldı son olarak. Eşref çok güzel geçti rakibini. İçeriye doğru çevirdi ama hiç kimse dokunamadı. Orhan o noktada topu çaldı. Emre ve Hasan paslaşarak topu geri aldılar. Bir tek top oynadı Hasan şimdi. İçeriye doğru geçmedi. Hasan'dan bir aşırtma pas. Emre'nin müdahalesi yetersiz Eşref. Bir atak başladı PROCOLD adına. İçeriye doğru çevrildi. Maçta heyecan iyice yükseldi. Kaleye doğru şimdi Emre'den döndü. Hasan Emre ile paslaştı. Emre ceza sahası içinde. Yapılan bu sert faul penaltı olarak değerlendirildi. PROCOLD takımı bir penaltı atışı kullanacak. Maçta durum 3-3. Son kontroller yapıldı. Hasan geldi. 4-3 oluyor durum. O noktada topu çaldılar. Top Berkan'da.
Kaleye döndü yüzünü ama oyun devam etti. Sağına çekti bir şut. 5-3 oluyor. İlk yarıda son saniyelere oynuyoruz. Maçta durum 5-3. Hasan oyunu Eşref'le başlattı. Eşref. Açısı biraz daraldı. Faul. Kaleye çok yakın bir noktadan frikik atışı kullanıldı top. Mehmet'te kaldı ve ilk yarının sonu. Maçta ikinci yarıyla tekrar birlikteyiz. PROCOLD takımının ZEYTİNLİK SAİNT GERMAİN üstünde 5-3'lük bir üstünlüğü söz konusu. Bakalım ikinci yarıda neler olacak. İlk atak şansı PROCOLD takımının olacak gibi görünüyor. Eşref'in önünde kaldı top Mehmet. İçeriye doğru çevrildi tekrar. Çok güzel paslaşmalar kaleye doğru. Dışarıda. Kaleye doğru defansın müdahalesi. Eşref o noktadan topu çıkarttı. Faul. Korner atışı kullanıldı paslaşılarak Eşref. Tekrar geriye doğru. İçeriye doğru doldurmak istedi ama top doğrudan kaleciye gitti Mehmet. Şimdi bir atak şansı PROCOLD için. Son anda bir müdahale. Emre'den sağ kanada bir pas ama o noktada bir faul var. Bir iki atışı kullanıldı. Barajdan dönen top. İkinci pozisyon. ZEYTİNLİK SAİNT GERMAİN adına bir atak şansı ve Eşref o noktada topu kaybetti. Top tekrar ZEYTİNLİK SAİNT GERMAİN takımına geçmişti ama oyun devam ediyor. Hasan uzaklaştırdı topu, Eşref alamadı.
Alper geldi.
Eşref sağına çekti.
Himmet'e doğru düşündü ama geçmedi.
Çok iyi, çok iyi.
Out. Çok güzel bir pas. Defans arkasına açısı daraldı biraz.
Tek tek Alper, tek tek.
Himmet yerdeyken almaya çalıştı topu ama başarısız oldu.
Emre boş.
Emre sağ pasını da verdi. İçeriye doğru Hasan'dan bir kafa son anda. Gelişine bir vuruş şimdi. Eşref pas vermek istedi, önünü kapattılar. Kaleye doğru dışarıda. Korner atışı kullanıldı. Kaleye doğru dışarıda. PROCOLD ata. Hasan. 6-3 oluyor. Korner atışı kullandı ZEYTİNLİK SAİNT GERMAİN takımı. Top PROCOLD takımında kaldı. Hızlı bir atak başlayacak onlar adına. İçeriye doğru Emre. 7-3 oluyor. Fark iyice açılıyor. Eşref geçmedi pası. Hasan çok güzel aldı önüne. Geriye doğru bırakıldı. Çıkmadı top. İçeriye çevrildi. 8-3 oluyor. Himmet kaybetti topu Alper'e. PROCOLD takımından bir top kaybı. ZEYTİNLİK SAİNT GERMAİN için bir atak şansı. İçeriye doğru Mehmet kurtardı. Kaleye doğru bir şut dışarıda. Himmet'in önüne doğru bir top Eşref'ten. Himmet kaleye doğru Mehmet. Atak devam edecek ZEYTİNLİK SAİNT GERMAİN adına. Faul. PROCOLD ata. İçeriye doğru Hasan. Defanstan uzaklaştırıldı top.
Kaleye dön, dön kaleye.
Maçta artık son dakikaların içindeyiz. İki takım adına da son atak şansları.
Aferin Fatih.
Himmet. Eşref'e doğru bir pas. Eşref ceza sahasına sokuldu, bir dokunuş dışarıda.
Çok iyisin oğlum. Aferin sana.
Hasan'la bir Procold hata. Hasan kaleye doğru.
İşte bu. İşte bu.
Procold hata ama o noktada bir top kaybı. Eşref ve Himmet bir atak başlattı. Eşref yerde kaldı. Topu tekrar aldı. Güzel bir çalım. Eşref ondan bir çalım kaleye doğru defanstan döndü. Atak devam ediyor Zeytinlik Saint Germain adına. Kaleye doğru bir şut dışarıda. Maçta uzatma dakikası olarak 3 dakika oynanacak. PROCOLD hata. Korner atışı PROCOLD takımının.
Berkan. Geliyor Berkan.
Atış kullanıldı. Hasan'dan bir vuruş dışarıda. Himmet kendisi gitti oraya kadar. Ceza sahası içinde Mehmet'te kaldı top. Hasan
Berkan çıkma.
bir aşırtma dışarıda.